Bugün sizlere hanımlar bu tülbentime şöyle hanımlar çıtı pıtı bir model hazırlayacağım. Ee, şu renkleri kullanacağım hanımlar. İp numarasını hanımlar şöyle veremiyorum. Şöyle hemen tülbentimi göstereyim. Evet hanımlar, şöyle çıtı pıtı bir tülbente çıtı pıtı bir model hazırlayacağım. Bu şekilde hanımlar. Tülbentim bu şekilde hanımlar. Şöyle hanımlar. Hemen şöyle ben yeşil ipimi iğnemi alayım. Modelimize başlayalım. Evet hanımlar. Şöyle zürafaları hazırladım hanımlar. Şöyle hanımlar. Genişlikte hanımlar. Şöyle bir miktar hanımlar. Şöyle model çıkarmak için. Evet hanımlar. Şöyle hazırlamıştım. Hemen şöyle yeşil ipimi aldım. Modelimize başlayalım. Şöyle hanımlar. İlk zürafamdan sabitleyeceğim. Şöyle. Tekrar şöyle hanımlar. İkinciyi sabitledim. Tekrar üste alıyorum. Bu şekilde. Şimdi buraya hanımlar bir tane pırpır hazırlayacağım. Tekrar üste aldım. Şöyle hanımlar. Tekrar aşağı ineceğim. Şöyle sinek kanadı hanımlar. Bu şekilde. Bir saniye hanımlar. Evet hanımlar. Tekrar şöyle hemen yandaki zürafama iniş yaptım. Ve tekrar şöyle sinek kanadımı yapmak için hanımlar şöyle yuva yapacağım. Şöyle hanımlar yuvayı da hazırladıktan sonra hemen şöyle içinden geçeceğim. Tekrar hanımlar şöyle sinek kanadını hazırlayacağım buraya. Şöyle hanımlar ben mutlak ipimi sürekli gerdiririm. Tekrar şöyle tepeye aldım. Bu şekilde. Şimdi yine şöyle yuvamın içine alacağım hanımlar. Bu şekilde. Tekrar hemen yandakine. Şöyle hanımlar iki tane zürafa hazırladım. Hemen ikinciyi şöyle aldım. Bir tane pırpır hanımlar. Tekrar üste aldım.
Evet hanımlar, bu şekilde iki tane daha ilerledim daha iyi anlayasınız diye. Şöyle hanımlar, tekrar bir iki tane daha göstereyim. Şöyle hanımlar, sinek kanadını hazırlıyorum buraya. Evet hanımlar, şöyle tekrardan tepeye aldım. Ve şöyle yuvamın içine iniyorum. Bu şekilde. Şimdi hanımlar, modelimin alt kısmı bu şekilde ilerliyor. Ben şunları da bir tamamlayayım. Hemen motifimin yapım aşamasıyla burada. Evet hanımlar, şöyle ben alt kısmını hazırladım. Şöyle hanımlar. Hemen şöyle hanımlar, e, pembe ipimden hanımlar şöyle iğnemi aldım motifimi yapmak için. Evet hanımlar, şöyle hemen şuradan hanımlar dört tane boşluk, hemen şöyle beşinciye sabitleyeceğim hanımlar. Bu şekilde hanımlar. Şimdi hanımlar şurada dört tane ara bırakmamın sebebi hanımlar şöyle en köşede bir tane model yapabilelim diye. Hemen şöyle üç tane şöyle hanımlar küçük gözleme ile başlayacağım. Bu şekilde. Hemen şöyle hanımlar geri dönüyorum. En baştakine. Burada hanımlar bir artırma yapacağım. Şöyle. Tekrar ortadakine geçtim hanımlar. Burada da hanımlar tekrar şöyle yandakini de aldım. Bu şekilde. Şimdi burada da hanımlar bir tane artırma yapacağım. Bu şekilde hanımlar. Artırmayı hanımlar sadece şöyle ikinci sırada yaptık. Bundan sonra artırma yapmayacağız. Şöyle azaltacağım hanımlar. Sayımı bire düşüreceğim. Bu şekilde teker teker şöyle gözlemelerden geçip sayımı e, bire düşüreceğim. Tekrar şöyle başa aldım.
Şöyle hanımlar en tepeye aldım ve burada bitireceğim. Bu şekilde hanımlar. Şimdi ben şu fazla iplerimden bir kurtulayım. Evet hanımlar. Bu şekilde tekrar pembe ipimi aldım hanımlar. Şöyle ters çevireceğim. Hemen şurada hanımlar yuvamın içinde sabitleyeceğim. Şurada. Şöyle hanımlar sabitledikten sonra şöyle bu tarafa geçiş yapacağım. Şöyle hanımlar. İpimizi fazla bırakmayalım hanımlar. Şöyle en tepeden geçecek kadar. Bu şekilde. Tekrar şöyle yuvamın içine sabitleyeceğim. Tekrar şöyle döndürdüm. Ön yüzüne. Şimdi hanımlar buraya şu boşluğa hanımlar şöyle bir sık iğne ile geçiş yapacağım. Bu şekilde. Şimdi hanımlar buraya bir tane çok büyük olmayacak şekilde hanımlar bir tane pırpır hazırlayacağım. Bu şekilde. Tekrar bir sık iğne. Evet hanımlar şöyle tekrardan bir tane pırpır. Şöyle yine bir sık iğne hanımlar. Şöyle yine bir pırpır. Tekrar şöyle bir tane sık iğne. Şimdi bu şekilde hanımlar şu yuvamın hepsini şu tarafa gelecek şekilde şöyle dolduracağım. Tekrar şöyle sık iğnemi yaptım.
Bu şekilde hanımlar yuvamı dolduracağım. Ve sık iğne hanımlar, şöyle bir tane de pırpır yanına. Bu şekilde. Bu şekilde hanımlar. Şimdi video çok uzadı hanımlar. Ben şurayı da bir tamamlayayım. Şu kök kısmını yapıştırmayı da göstereyim hemen. Evet hanımlar, şöyle tamamladım. Hemen şöyle hanımlar yuvamın içine yeşil hanımlar şöyle yuvamın içine battım. Burada sabitleyeceğim hanımlar. Bu kadar hanımlar. Şöyle şimdi ben bunu bir keseyim hanımlar. Ee, şunları da bir renk renk hanımlar. Şöyle şu görmüş olduğunuz renklerle tamamlayayım. Modelimin son haliyle buradayım. Evet hanımlar. Ee, bu şekilde hanımlar modelimi ben tamamladım. Şöyle de göstereyim. Şu motif hanımlar e, ilk başta yaptığım için biraz iri olmuş. Şöyle hanımlar biraz küçülttüm. Bunu sonradan hanımlar kesip tekrar aynısını yapacağım buraya. Bu şekilde hanımlar modelim. Hemen şöyle hanımlar. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Şöyle. Bu da arka kısmı hanımlar. Hemen şöyle yandaki duruşunu da göstereyim. Şöyle.
Bu şekilde hanımlar. Bu da yandaki duruşu. Evet hanımlar, modelim bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki yeni bir modelle görüşmek üzere. Hoşçakalın.